Evet arkadaşlar, yıllar sonra video çeken ben. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, sesimi kendi kendime değiştirdim, merak etmeyin. Sesim değil falan değişmedi. Yine değiştiriyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. <laughs> Komik oluyor sesim biraz ama neyse. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Animal Company oynuyoruz. Animal Company'de Lake diye bir yer var. Ve bu hediyenin içinde siz neler var bilmiyorsunuz ama belki oynayanlar vardır. Şimdi bu hediyeyi kırınca bize çok güzel şeyler verecek şüpheli. Hediyeye sert sert vurmamız lazım. Vurmazsak kırılmıyor. Hatta dur, ben malzeme alıp geliyorum. Ben bu kayınbabama, bir dakika, alanın dışındaymışım. Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum. <laughs> Max hediye dediğim şey. Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum ben. Ben gidip eşya alıp geliyorum. Biraz noobum. Bunu aldım. Bununla canavarları öldüreceğim. Daha iyi eşyalar kazanacağım. Bazılarını, yani ilgimi çekenleri envanterime atacağım. Hatta size envanterimden bazı şeyler de gösterebilirim. Ve video birazcık uzun olabilir. Tek yer. otuz yedi dakikalık video vardı. Onu atamadığım için yirmi yedi dakika, yirmi dokuz dakika falan oldu. Ananı satayım. Kaç, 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 direkt kaç, direkt kaç, direkt kaç, direkt kaç. Abi. Abi bunlar beni var ya. Yapacak yani be. Kestim. Allah belanı. Öl. İşte bunlardan kutular çıkıyor. Bu kutuları kırıyoruz. Bunların da içinden bir şey çıkıyor. Hani kolay bir canavar yokmuş. Gel gel. Şşş. Sen mi gel sen. Şşş. Gelsene. Lan! Hayır, oraya gitmem. Pasi. Abu! O ne, orada bir şey var. R P G. R P G'yi alalım. Lazım olur. Şu meydana atacağım. Gider misin? Teşekkür ederim. Ya. Euzu billah. Tutturamadım. Drift atıyor. Ar-, attığım R P G.
Abi ben bir şey yapmadım. Anan öldü girdi ya. Öldürdü ya. Öldürdü ya. Arkadaşlarımla girseydim daha kolay olurdu da. Arkadaşım yok. Gelin lan buraya. Hırslıyım lan. Ha? Arkadaşlar bugün burada girilebilecek bir sürü bölüm var. Ben ikisini gideceğim. Bu var, bir de şey The Mountain diye bir şey var. Ya ben bir daha oraya gitmek istemiyorum. Ya buraya gel bak, buraya. Heh? Şükür öldü ya. Sen gelme aslında. R P G, R P G. R P G. R P G ne? Allah! Atamıyorum! Niye atamıyorum? Taş aldı, ağzına sıçayım. Atacak. Woo! Kafama gelseydi senin ben. Gitme oraya! Aa! Aa! Evet arkadaşlar, siz de beraber jumpscare yedik. Woo! Evet. Altıma sıçmış bulunmaktayım. Ha bu arada bu video birazcık küfürlü olacak. Daha yeni uyarısını yapıyorum. Hatta dur onda şey montaj gibi yapayım, şey başka bir ses koymuş gibi alayım. Evet arkadaşlar, bu video bir küfür olabilir. Hatta çocuklara uygun değildir. Çünkü bu videoda canavarlar, kanlar ve ölümler. Bitti, bu kadar, tamam. Ama P U B G oynayan çocuklara uygundur. Çünkü orada da kan vardır falan filan. O taşı benim kafama atma lütfen. R P G mermisi. Oo, combo yapmaya hazır mıyız gençler? Bakın şimdi. Bu R P G mermilerini alıyorum. Buraya koyuyorum, tamam mı? Sen, siz bir şurada durun. Burada da ikili R P G var. Şimdi ikisini de atıp geri doldurup bir daha atacağız dostlar. Hazır mıyız? Doldur. Yükle arkadaşlar. Yükle yükle yükle. Heh, heh. Hop güm.
Güm. Tamam, öldürdük. Bir tane bak red light green light öldürmüşüz oradan bir tane. Ama bir tane. Bakın bir tane bize yeter mi? Yok. Bizim ne yapmamız lazım? Hepsini gebertmemiz lazım. Şu kutuyu alayım da giderken. Lazım olur. Lazımlık arkadaşlar. Diğerini de al. Bu, bu en lazımlıklar bu. Bir de bunun mavisi var. Onlardan daha göremedik. Bomba lazım olur. Kutu, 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 kutu. Kutuma kutu. Bu hayır hayır, bu video senin. İkisinde de bomba. <laughs> Atamadım onu ya. Ama burada R P G va- vardı. Yemin ederim vardı arkadaşlar. Videoyu geri sarıp görün. Bir yerde şurada R P G gözüküyordu. Yemin ederim Allah çarpsın bak. R P G'm nereye gitti? R P G nereye gitti? Bu dolu mu boş mu? Do- boşmuş. Sen şu, şu şuradaki kaslı taş taşı bir öldürelim de. Ama ikili olmaz, ikili. Tutma beni, tutma, beni tutma, beni tutma, beni tutma, atma beni. Atma. Şerefsiz, şerefsiz. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Az daha küfür ediyordum. Aa. Yeterlice küfür ettim zaten bak bu video. kırk bayramlık küfür ettim bak. Hmm. Ya beni nereden görüyor? Ne oluyor? Kuluk kuluk boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum. Aa! Ya. Aa! Cesedim. Cesedim. Cesedim orada. Cesedim orada. Cesedim orada. Cesedim orada. Cesedim. Cesedimi görmek istiyorum. Arkadaşlar benim karakterimi görmek istiyorsanız hemen gösteriyorum. Evet, böyle bir şey. Şu an arkası dönük galiba. Aynen. Normalde yüz elf gibi. Şuradan. Hadi canlanıyoruz.
Şurayı bir geçeyim arkadaşlar. Sonra envanterimdeki şeyleri göstereceğim. Sonra bir yer göstereceğim. Sonra videoyu bitireceğim. Envanterimdeki şeylerden biriyle beraber bir yer gösterip bitireceğim. Hatta envanterimdeki şeyi falan göstereceğim. Bak şu dev gelmesin, şu taşlı gelsin. Kaslı taşlı. Kaslı taşlı. Heh sen gel. Seni öldüreceğim. Kutunu alıp gideceğim. Bu kadar basit yani. O sırada kutudan şey, Cyborg'un silahı çıkıyor. Ya da yani neyse. <gasps> Bomba. Dünyanın en iyi bombalarından bir tanesi. Bak koşuyor. Koşan bomba. Kutuyu patlattı bomba. <gasps> Şurada kuru kafa var, onu almam lazım. O çok değerli bir şey. Gelme abi. Şunu al. Şunu al, kaç. Al kaç kaç. Kaç. Bomba atacak. Allah! Şimdi gelin lan. Ölümlü iskeletli ateş atanlı kuru kafam var artık. Gelin. Bak. Vaa. Aa burada da R P G varmış. Hemen o şeyi. Yeşil ışık kırmızı ışığı patlatalım. Diğerleri kolay zaten. Şu yeşil ışık kırmızı ışık bayağı zor. Patladı lan. Patlamadı oğlum, sen ne canlı bir şey. Öldü mü? Ölmüş şükür. Ona lan orada bir şey var. Orada bir şey var. Silah. Silah en sevdiğim. En sevdiğim silahtan. Hadi bakayım. Raygun. Allah belanı. Mermi bitti. Mavilim. Mavişinim. Mavilim. Öldüm mü? Ölmemişim. İnşallah yanarak ölürsün. Ölmedi. Ya. Cephanem bitti. Yan yan. Shotgun.
Rastgele sıkıyorum, belki tuttur. Belki tuttur ne? Belki tutar. Canavarlar bir görünmez oldu. Ah şey renkli renkli şemsiyenin şemsiye ana şem, ya şe, renkli şemsiyenin renkli şemsiyenin açılmaz hali. Heh, şükür yarabbim. Kaç. Ah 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 ah. Git git buradan, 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 git buradan. Obunga var. Yemin ederim obunga. Obunga. Obunga beyler, obunga var ya. Otistik. Hayatımın şokunu yaşadım arkadaşlar. Oğlum o neydi ya? Senin ben var ya. Şerefsiz. Bir de gülüyor ya. Aa. Oğlum. Kalpten gittim lan. Arkadaşlar bence burayı bırakalım. Bir tane de kutu açalım şeyde. Ananı. Ya kutuyu da alamadım. Ne rezil bir adamım ben. Bak frenle, frenle, frenle. Heh, şükür yarabbim. Ha şimdi gideceğimiz yere daha çok detaylı bakacağım. Azıcık bekleyin. Kutu açılımı yapacağız. Kamera kapandı. Tamam. Kardeşime veriyorum. Kamerayı kapattım. Kesinlikle kamerayı kapattım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Açtık kutuyu. Lazer Şila. Bak bu değerli bir şey mi bilmiyorum. Ama güzel bir şey. İlgimi çeken bir şey yani. O yüzden buradan seni atalım. Ya atamamışız şeyi arkadaşlar. Ya bu niye şeyden çıkmıyor? Ha şükür. Sen gel. Seni de atalım. Ben de bedava varsın. Ha bu arada arkadaşlar bu snowboard'dan isteyen otuz bir altmış iki koduna gelsin. <laughs> Bazen. Bana mesaj atın. Videolardan bakacağım. Ara sıra bakıyorum videolara. Şimdi size şimdi buradan bir şey göstereceğim. Burada mıydı? Burada mıydı? Evet, bir tanesi burada.
Bu kaos baltası. Lan böyle bir yere saplanabiliyor. Bak şu an V R oynayanlar bunu biliyordur. Ya da Animal Company oynayanlar. Ama bazı kişiler bilmiyor, o yüzden gösteriyorum. Yani Animal Company oynayanlar V R'da linçlemeyin. Bunu böyle atıyorsunuz, attığınız tuşa aynen aynı basarsak, yani attığınız tuşa, dur söyleyemedim. Böyle yere bırakıyoruz ya bunları. Atıyoruz falan. Aynı tuşa basınca ya da başka tuşa basınca, bak buna basıyorum baş parmağıma, yine geri geliyor. Bu anne parmağa basıyorum, tekrar geri geliyor. Diğer parmağa basıyorum, yine geri geliyor. Bir tanesi buydu. Bir de böyle duvara saplanıyor, göstermiştim. Şimdi bunu koyalım. Koyamayalım. Ananın. Gel buraya. Çantamızı çıkartalım. Bunu mu? Bunu. Bunu, bunu. Bunu çıkartalım. Bunun açılma yeri burası. Bunu bak şu kadarcık şey, şu kadar büyüklükte bir şey, şu kadarcık çantanın içine sığacak. Fizik hocası bunu da açık. Fizik hocaları bunu da açıklayın. Bir tanesi şu. İşte bu sonuncusu. İlerleyen bölümlerde göstereceğim yine Animal Company iki, Animal Company üç falan. Şimdi bunun özelliği böyle bağırmak, birazcık fazla sesli olabilir.
Böyle bağırmak birazcık fazla sesli olabilir.
Ha bir de şey, burada normalde arkadaşlarımızın sesi yankılı geliyor ama bununla bağırınca aa,
Aa!
duydunuz mu? Bakın şimdi ben bir siz bir tane şurada kendiniz rastgele bir tane sokakta duran biri olduğunuzu varsayın, tamam mı? Şurada duruyorsunuz siz. Ben de geliyorum böyle. Kastamonu Taşköprü sarımsak geldi.
Kastamonu Taşköprü sarımsak geldi.
Kastamonu Taşköprü sarımsak geldi.
Kastamonu Taşköprü sarımsak geldi.
Böyle geçiyorum arkadaş. İşte komiklikler abi bende ya. Komik bir adamım ben. Şaka yapan komik bir adamım arkadaşlar ben. Tamam, bunu atalım. İşte göstereceğim yerde şuradaydı zaten. Hemen gidelim oraya da. Bir yer göstereceğim. İki yer, hatta iki yer göstereyim. Animal Company çekenler zaten şey diyeceksiniz şimdi. Abi Animal Company'deki adamlar senin falan bir yere yansıtıyorlar. Derseniz bak burada yeşil ekran, sonra mavi ekran, sonra perfect color, yani açma şeyi, açma rengi. Burada da şeyler.
Artılar falan. Böyle video çekebiliyorsunuz burada. Burada da şehir var. Küçük şehir. Buraya daha detaylı bakacağız ileride bölümde. Burada da küçük bir şehir var. Bakın burada benzinlik var. Burada evler falan. Burada büyük büyük bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şey de olabilir. Bu şu şey. Burası İstanbul yani kısaca. Büyük büyük evler var burada. Bak arkadaşlar. Şu, şu, şu katta benim da, dayım oturuyor. <laughs> Burada benim teyzem oturuyor. Şurada benim amcam oturuyor. Şurada. Neyse. İşte ilk bölüm olduğu için video kısa oldu. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi gün yaşayın. Heh. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Görüşürüz.